Merhaba, şu anda Düzce merkezde değerli mahallelerimizden Uzun Mustafa Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz arsa artı bina portföyümüz satıştadır. Arsamız altı yüz elli sekiz metrekare, yüzde otuz beş ticari artı konut imarlıdır. dört kat imar bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz Alparslan Türkeş Caddesi'ne cepheli hastaneye, pazar yerine, Düzce Meslek Yüksekokulu'na, yeni yapılan Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'ne, Uzun Mustafa Okulu'na yakın konumdadır. Yatırım değeri yüksek bir bölgede olan arsamız ve binamız için bizi arayabilirsiniz. Ofisimize ziyarette bulunabilirsiniz. İyi günler dileriz.